Dakika 10'da 5 kere ölen G. Aa, Fiora. Tabii efendim. Tabii efendim. Tryndamere da kayabiliriz ha. Nar. GP geldi ya, gelsin. Ya da gelsin gelsin. GP mi yoksa GP geldi geldi. Geldi geldi. Ama Toy Soldier GP. Hemen şuradan Ag'dan rünümüzü yapalım UGG'den. Bence değersiz girelim buradan. Böyle güzel. GP buff yiyecekmiş ha. Sonra şöyle. Full kritik build'ı mı takılsak? Full crit build'ı mı takılsak? Yayını kapattıran GP mi? Ciddi GP, ciddi GP. Solar Bakka'ya bir daha GP oynattırtmayan Gangplank. Damage atmayan GP oynayalım mı? Trinity Hullbreaker. <laughs> Bakalım bizim GP'ye oyun kaç puan veriyor arkadaşlar. 2.9'a 2.8. Hiç fena değil, hiç fena değil. Eski tarz aynen aynen. Essence Reaver oynarım ya ben GP birader. Chant Leash yazalım. İşe yarıyormuş gibi Duran Gangplank mi? Ya da Trinity build'lık GP mi chat? Şurada ben bir bu adamı bir şey yapmayayım ya. Cheese'lemeyeyim mi? Ne diyorsunuz?
I'll hack my way back to Bilgewater.
Benim gayrimeşgul. Yapmayalım mı ya bir cheese? Bence daha gelmez. Şunu bir al.
Everyone pays. I am reborn salt and brine.
Şunu da al. Şunu da al. Bu adam biraz mala benziyor. Şunu da al.
Betray.
Aa, E'sini kullandırdık. Nice.
Enemy double kill.
Bu soydu gayrimeşru.
I'll take back what's mine.
Böyle her grasp'ım geldiğimde adama bir tane yapıştırmaya çalışıyorum chat. Oyunun direkt open olması neydi peki ya?
I see corpse.
Şöyle bir tane daha Q, mık baba kaçar şekli. Şöyle bir tane vurayım la. Şöyle la. Gel la.
Death spit me out.
Tamam 17 13. Sheen'i alamıyoruz tabii ki. Aa, alıyoruz. Tamam, base atıp Sheen'imi alırım o zaman ben. Amacımız buydu. İlk base'de Sheen. Şimdi bizim işimiz başlar.
An ally has been slain.
Pek iyi olmadı ha. 4-0 oldu oyun. Daha yeni başladık, gördünüz mü? Ya of! Nasıl kaçırdım ya? Aa. Yine bir jungle diff victim yaşıyoruz. Hadi lan. Ha! Helal oğlum. Çok iyi. Helal oğlum. Biz burayı nasıl pushlayacağız? Herifte de mana yok. Diyorsun Nunu. Abi bu wave. Bunu böyle bırakamazdım chat. Mecburen atacağız ultiyi. Abi R. Abi ulti. Klavyem var abi. Ulti. 31'i gördüm. Sıç sıç. Ah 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 ah. Skora bakın lan. 31. Ah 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 ah. R. Wave Management Tony Montana Entertainment dediğimiz. Ay. Şöyle sen şunu bir al ağzına. İyi. Potları bastık. Şunu da al. Ben buradan avantajlı çıktım ama onu söyleyeyim sana. Salak. Abi cidden sen bu wave'i böyle bırakıp gidecek miydin lan? Ne kadar aptalsın biraderim. Herife bak lan, wave öyle bırakıp gidiyor ha. Bir plate geldi mi? Plate'i alırken ölüyorum. Plate alırken ölen Gangplank. <laughs> Ölseydim yarılacaktınız değil mi chat? Ölseydim siz yarılacaktınız, yarılacak. 30 saniye gülerdim valla, astaslar hazırdı ha Fuko. 3-0 Qiyana lık diye çimin içinden çıkacak, ultiyle beni duvara bir koyacak, tek yiyeceğim. Megan Arken beni yenebilir ya.
A slit throat. Painless.
An enemy has been slain.
Oğlum o ikinci varil nasıl değmedi? Mental damage yedim. Ödüm koptu öleceğim diye.
Hack to Bilgewater.
Oh. Kalbim var ya 100, 120 BPM şu an bak. Ya Furkan, bu millet şey koyuyor. Kalp ritmini böyle sağa koyuyor. Onu nasıl yapacağız? Ben de böyle LoL oynarken o kalp ritmini koymak istiyorum.
An ally has been slain.
Öyle biliyor musun onu?
I am reborn.
Shut down.
Onu nasıl yapıyoruz? Kilitli ekrandan niye çıkmıyorum? Daha iyi kontrol edebiliyorum öyle. Space'e bastığımda oto kilitli ekran oluyor. Mesela fight oluyor. Space'e basıyorum ki kendi hareketlerimi daha iyi görebilmek için. Ya da daha böyle atıyorum şöyle falan, hem kendi range'imi falan ayarlıyorum gibisinden düşünebilirsin. Aleti satın alman lazım abi. Kalbine bağlayacaksın. Lan oğlum öyle şey mi olur? Burama şey kalp mi şey mi bağlayacağım? Koluna takıyorsundur oğlum. Qiyana tapa geliyor. <laughs>
An ally has been slain.
Reckoning approaches.
Anla ki. Kardeş bende de o midle jungle olsa nar sana var ya. Buna gökdeniz hava sana farm yaptırmam burada.
My heart is iron.
Bir tane daha tamam.
Hey, more
Double kill.
Meganar oldu, kaçıyoruz. Buraya bir de ward koyayım. Abi Kia midden kulede gitti, çok zor olacak şimdi. Bot lane öldü şimdi.
scum. Skulls.
Hayır! Bir şey yanlış yaptım herhalde ya. Benim sanki öldürüyor olmam lazımdı o adamı. Something went wrong. Bir şeyi orada ben bir yanlış yaptım ya.
An ally has been slain.
Bir şeyi yanlış yaptım lan sanki chat. Hani başka bir açıklama bulamıyorum. Benim ekranda o adam çünkü hesaplamalarıma göre ölmüştü. Benim hesaplarıma göre o adam ölmüştü ya. Adam ultiyi attı. Zaten full duvara vurmadığı için full duvara vurmayınca daha az stunlanıyorsun. W attı, W bastım. O yanlış değildi de. Ayı dişi alınır mı Katim? Ölme gebert Akali. Bokkali. Bok. Şöyle bir tane şunu yapmak istiyorum ya. Yoksa içim rahat etmeyecek chatim ya.
Enemy killing spree. Enemy double
Babak Plank. Gel buraya gel gel. Ver o 700 goldu aşağılık herif seni. Avrupalı Qiyana'nın özel muamele yapan Gangplank. Dank dank. Of nasıl fedim. Of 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 of. Bebeğim işte bu. Of. Collector da geldi. Collector. Şunun peşine bir tane daha Lungs. Bence Infinite almam lazım. Ben niye bir daha şey aldım ki? Of çar açıldı yalnız. Onun farkında mısınız? O çarın açılışının farkında olanlar chat'e 31 yazma ya, şaka yaptım. Çar oturdu oturdu. Siz çar oturdu deyimini bilir misiniz chat? Herifler soğur alacak sorma ya. Siz çar oturdu deyimini bilir misiniz arkadaşlar? Çok iyisin oğlum. Geldim buradayım. Bunu görüyorum oğlum, ne yapıyorsun? Gelsene bir Q atayım sana. Of. Woo! Aa, oh yeah. Bunu oğlum damage var var bende var. Baron aşağı. Hadi gel bir barona girelim. Barona girip bir penta verelim şekli. Ona gel al şunları. Ben varilleri barona atacağım. Bunu hızlıca almak istiyorum ya. Gel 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 gel. Oğlum alamayacağız. Ekko gelip çalacak. Hayır! Hayır! Lan bastım W'ya da oysa ki ya. Hadi kaç, hadi kaç oradan. Helal. Çok iyi, çok iyi. Bir E daha, bir E daha, bir E daha kurtardı seni. Nice desu. Kurtarmadı. <laughs> NT. Of, I am mega fat. I am giga mega über fat. Hadi lan bir kere bir tane gelsene patlatayım, merak ediyorum kaç yiyeceksin. Ya şu an Qiyana yani tek yiyebilir varilden, öyle söyleyeyim size. Bana gel, bana gel, bana gel.
Ally has been slain.
Öf, ne oldu lan öyle?
Ally has been slain.
Kiana'sı seni. Oy, ikili mikili var ile. Bu GP olmuş yalnız. Kankas bekleyin, bekle bekle. Eşeğoğlunun eşeği.
An ally has been slain.
Yapma yapma. Kurtar dedi beni tanrım. Kaç. Lan lan. Yapıştır oğlum, yapıştır. Baba ben daha hani nasıl ne yapayım yani, bak görünmez Qiyana'ya %60 critle 500 vurdum ya. İşte bu da bizim şansımız çetim. Anladın mı? Bize bu denk gelir yani. Birader. Gel de bir daha ver. Irelia'ya karşı ne alınır? Renekton, Jax. Bunlar güzel. GP'ye Prowler kasmanın mantığı ne baba? Yani bir mantığı yok. Lethality veriyor işte. Ben yani benim aslında bunu kasmamam lazım. Bunu profesyonel böyle çok iyi GP oyuncuları kasıyor. Bunu çok iyi GP oyuncuları kasıyor ama hani bu build'de mesela bu build'de oynaması biraz daha zor çünkü kırılgansın ya. Onun yerine mesela bunu alıyor millet. Anladın mı? Bununla çünkü daha fazla hata payın oluyor. Neydi? Bir tane vurayım mı? Oo, profesyonel Gangplank. İşte uzun zamandır beklenen o hareket. Ana. Penta! Penta lan! Let's go baby! <laughs> Penta! Oğlum baba geri döndü. <laughs> Ceza baba geri döndü yazıyor adam. Çar oturdu. Şimdi ayağa kalktı dedi Gugo. Şimdi. Aa! Göğsüm. Mamacita. Lizita el mama mamacita. Oğlum ilk defa hayatımda GP ile penta attım biliyor musun? Ondan çok sevindim ya. Özgür at başlığı Özgür. Pentakill yazısını koy buraya, benim şu poz. Özgür bak. Özgür şu poz. Varile sıkma poz. Aldın mı Özgür? Hadi. Şu poz tamam mı Özgür? Yana da böyle bir pentakill resmi falan bir şeyler yapın yollayın. <laughs> Penta attıktan sonra kalkan Gangplank.
Exhaust attı adam bana. Ya oğlum penta attık diye. İftar saatini sahura kadar çeken Gangplank. Kaybettik oyunu. Adama flash Q atayım dedim. Suratıma exhaust attı. Neyse neyse, ben taşırım hala bu oyunu. Burayı kes Özgür. <laughs> Özgür sil başlı. Özgür Pentaki bak tam Özgür burada mı oğlum? Ben kime anlatıyorum bunu? Özgür burada mıydı? Biz anlatıyoruz ama. Ha, burada değil mi? <laughs> Never said I'm with the game. Ver oğlum şu farmları. Tap bas. Nereye gitti o? Öldü öldü gel. Abi flash'ım çok önemliydi ya. Dunk. Kanka yaptığın iş mi? Bitirin şunu ya. Thanks Nunu. Thanks Nunu. Penta'nın klibini atsanıza izleyelim bir. İzim izim ezik. Nunu gene bir yolunu buldu, kaybettirdi oyunu bana ya. Pentayı boğazında bırakan Nunu yaz. Özgür başla Özgür. Özgür başla, Pentayı boğazda bırakan Nunu yaz. <laughs> Of of of. Şu Penta da izlenmez mi be chatim? Harika chatim. Bak bak şu hareket çok iyiydi işte bak. Bir tane vurayım ya. Solar Bakka hareketi. Profesyonel Gangplank. İşte uzun zamandır beklenen o hareket. Ana. Penta! Penta lan! Let's go baby! <laughs> Özgür bak şu hareket bak. Varile sıkarken bak Özgür. Anladın mı? Bunu alman lazım. Dur elim gözükmüyor herhalde. Bak şu. Şununla bir thumbnail istiyorum senden bebeğim. <laughs> Allah Allah.